Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı günleriniz, mutlu günleriniz olsun. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, günlük açılımıyla tekrar sizlerleyiz. Kolektif bir açılım yapacağız. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Kanalımdaki bütün videolar zamansız zamana niyetlenmiş açılımlardır. Bunlar kolektif olduğu için bunlar da sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için WhatsApp numaramız 0534 062 53 00. Bu numara üzerinden yazarak detaylı bilgi alabiliyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımızda tarot bakımı, Evok aşk açılımı, katina falı, %100 sonuç veren Evok aşk açılımları, su falları mevcuttur. Şu ses bir dursun, devam edeceğim. Çalışmalarımızda geri döndürme işlemi, bağlama işlemi, üçüncü kişileri aradan çıkarma, biten ilişkinin yıldızını ve enerjisini tekrar yükseltme, engelleri ortadan kaldırma, üzerinizde büyü, nazar, işlem, muska var mı? Varsa kaldırma, yoksa koruma gibi birçok çalışmalarımız mevcuttur. Çalışmalarımızdan %99 net sonuç almaktayız can dostlarım. Buradaki açılımlarımda kanalımı takip alan, videolarımı beğenen ve sonuna kadar dinleyen gönül dostlarıma niyetliyim. Emek veriyorum, emeğime saygı duyan herkes niyetlerimize dahildir canlarım. Evet, herkesten burada öncelikle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimizi totem olsun diye alıyoruz. Çıkabilir, çıkmayabilir. Siz niyete dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. İlk harfim Lale'nin L'si, ikinci harfim Tarık'ın T'si, üçüncü harfim Onur ya da Ömer, dördüncü harfim bir T daha, Tuğçe'nin T'si, Jale'nin J'si, Demet'in D'si, Nazlı'nın N'si ve son harfim Kemal'in K'siydi can dostlarım. Evet, bugünün harfleri böyleydi. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Sizler de şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki aklınızdaki kişiden birkaç cümle alalım. Aklınızdaki kişi karşınızda olsa sizlere neler söylemek isterdim?
Şimdi zamanı değil. Keşke senin için orada olsaydım, olabilseydim. Ruh eşlerine asla inanmadım. Sonra seninle tanıştım. Seni tekrar görmek için sabırsızlanıyorum ve ben de bu birlikteliği senin kadar istiyorum dedi. Evet, bunlar da aklındaki kişinin sana söylemek istediği cümleleriydi can dostlarım. Peki sizlerle bir bakalım aklınızdaki kişi şu anda nasıl bir ruh halinde? Kendine bir bakalım. Şu anda nasıl hissediyormuş? Evet, şimdi zafer enerjileri içerisinde canlarım. Yani şöyle söyleyeyim, bir hedef belirlemiş. Bir takım istekleri var. Hatta bu isteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsam net olmalıyım, kararlı olmalıyım ve amacımdan şaşmadan istikrarlı ilerlemeliyim dediği bir enerji içerisinde. Yani inançlı olmalıyım. %100 gönüllü olmalıyım. Zafer istiyorsam, başarı istiyorsam, bir şeylere dair isteklerim ve arzularım varsa ve ben buradan bu istekler ve arzulardan zaferle çıkmak istiyorsam kendimi bu noktada güçlendirmeliyim. Zaferimi kutlamalıyım. Biliyorum ki her şey %100 ben gönüllü olduğumda bana altın tepside sunulacak. Yani ben çözmek istediğimde, ben o zaferi elde etmek, o başarıyı elde etmek, o gücü kazanmak istediğimde biliyorum ki hiçbir şey benim önümde engel olarak durmayacak. Set olarak durmayacak. Ben değerlendireceğim, sürecimi değerlendireceğim, gündemimi değerlendireceğim, hayatımı güzelleştireceğim, geleceğimi yeniden inşa edeceğim ve bu süreçte başarıdan başarıya koşacağım dediği bir gündemi söz konusu. Ve artık hayatındaki bütün eksilerini, artılarını alıp kabul ettiği, artılarının zaferini kutladığı, eksik kaldığı yanlarının da eksiklerini teker teker not edip kendini bu konularda değiştirmek istediği bir enerji içerisine girmiş diyebiliriz. Bakın, zafer elde etmek istiyorsam tembellik ve üşengeçliği bırakmalıyım. Ben hep tembel ve üşengeç bir insandım. İşleri sorumlu bir biçimde ele almıyordum, emek vermiyordum. Ve fark ettim ki gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmuyormuş. Ben her şeyi anlık çözerim, her şeyi emek vermeden çözerim, her şey böyle armut pişi ağzıma düş olarak ayağıma gelir. Bir şeyler işte kendiliğinden olur, ben çaba sarf etmesem de olur mantığında ilerliyordum. Artık bunu değiştirmem gerekiyor. Üşengeçliği bırakıp harekete geçmem gerekiyor. Ancak böyle zaferi de elde edebilir. Ancak bu şekilde başarıdan başarıya yol kat edebilirim dediği bir süreci var. Şimdi kişinin güncel enerjilerinde tutku enerjisi bir tık ön plana çıkmış gibi. Ateş renklerine ağırlık verdiği, lal taşı kullandığı, kendini sevdiği ve içtenlikle gülümseyebildiği bir insan olmaya çalıştığı.
Ve içindeki tutkunun, o hissiyatın, onun duygularını, onun nasıl diyelim ruhunu ele geçirmesine izin verdiği, aslında bir noktada hala size tutkunun olduğunu, hala içinin böyle kıpır kıpır olduğunu, o tutkunun, o şehvetin, o ihtirasın, o işte sizi düşündüğü an içinde uçuşan kelebekler bir türlü bunlardan da sıyrılamadım diyor. Bunlar da içimde hala benim uçuşuyor dediği bir süreci söz konusu diyebilirim. Şu aralar güncel enerjilerinde dost gibi gördüğü insanların düşmanlıklarıyla karşılaşmış olabilir. Derdini anlaştığı, sırrını anlaştığı, işte görüştüğü, konuştuğu, bir şeyler paylaştığı insanların pat diye yanlışlarını, pat diye hatalarını, pat diye eksik yanlarını görmüş olabilir. Etrafında dedikodular dönüyor olabilir. Onu kıskanan dost gibi gördüğü ama onu kıskanan insanlar olabilir. Ve bunlar bugün zarar vermeye başlamış ve biliyorum ki diyor artık mutlaka bir gün zarar da verecek. O yüzden bu insanları hayatımdan çekip atmalı, bu insanları hayatımdan çıkarmalıyım dediği bir ruh hali içerisinde diyebilirim. Şu anda kişi ilahi akışa, yani kendimi yaradana güvenirsem eskisinden çok daha mükemmel bir hayatım olacak. Yanıp kül olduğumun farkındayım. Acıyı böyle iliklerime kadar hissettiğimin, işlediğimin farkındayım. Ağladım, dövündüm, üzüldüm ama asla pes etmedim diyor. Ve ben kendimi sevmekten vazgeçmiyorum. İlahi akışa güveniyorum ve biliyorum ki Yaradan'ın benim için çok güzel planları var. Benim için çok daha mükemmel bir hayat beni bekliyor. Ve bu dönüşüm bana gerçekten kudretlik, parlaklık, güç getirecek. Ben buna inanıyorum dediği bir gündem içerisinde. Bakın mutluluk kapısını çalmış kişinin. Artık mutluluğa önem veriyor. Az insan, az eşya, huzur istiyorsam bunlara önem vermeliyim. Bolca doğada vakit geçirmeye başladım. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmekmiş. Ben mutlu anlar biriktiriyorum. Ben güzel anlar biriktiriyorum. Artık anlık olana değil, daimi olan mutluluğun peşinde koşuyorum ve artık iç huzurumu koruyorum diyor. Ve yine güncel enerjilerinde karmaları var. Bir noktada karmalarından da kurtulmaya çalışıyor diyebilirim. Bu kişiyi karmalarından kurtaracak olan yine sizlerin enerjileriniz. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyor. Ama bir türlü bu dersi de alamamış. Karmalarını atmaya çalışıyor. Yani bunun için muhtaçlara iyiliklerde bulunuyor olabilir. Kendisine sebepsiz kötü davrananları içinde affediyor. Hatta helalleşiyor olabilir. Çünkü bu konunun düşündüğünden daha derin olduğunu, arınmaya ihtiyacı olduğunu ve üzerindeki karmalardan temizlenmeye ihtiyacı olduğuna inandığı bir enerjide. Ve son olarak enerjilerinde bolluğu kucaklıyor diyebilirim. Şansı açık. Bolluğu çağırdı ve bolluğu kucakladığı bir süreci söz konusu. Kişi Evrendeki sonsuz berekette ve bollukta kendisinin de bir payının olduğunu ve buna yürekten inandığını, bolluğu kucaklamaya da gönüllü olduğunu savunduğu bir enerji içerisinde şu anda ilerliyor diyebiliriz. Evet, aklınızdaki kişinin ruh halinde ve güncel enerjilerinde durum bu yöndeydi. Peki sizlerle bir bakalım. Aklınızdaki kişi sizsiz nasıl, iyi mi, mutlu mu, şu an neler yapıyor, kendini nasıl hissediyormuş? Buna bir bakmış olalım. Kendini nasıl hissediyor? Şimdi diyor ki gururdan öte sustuğum ve içime attığım gerçekten çok şey var. Özellikle el ele tutuşabilmek, gelecek inşa edebilmek, işte geleceğinizi güzelleştirebilmek. Bu konuda sustuğu, gurur yaptığı ama bir noktada kendi içine attığı çok şey olduğunu, ama bakın zafer kartının üstüne geldi. Demek ki bu gururlar artık bitiyor. Sustuğu durumlar artık bitiyor. Konuşulması gereken, görüşülmesi gereken, danışılması gereken, fikir alınması gereken her ne varsa sizi çözüme getirecek, size daimi mutluluk getirecek, sizin geleceğinizi güzelleştirecek her ne varsa kişi bunlara odaklı. Ve artık gurur yapmıyorum. Artık o egoistik yanlarımı bir kenara bırakmalıyım ve zafer elde etmeliyim dediği bir süreci var. Ve tembellik, üşengeçliği bitirmeye karar verdiğinde artık zihninden geçirdiklerini hayatına çektiği bir döneme girmiş. Şu anda gerçekten neye odaklandığımı ve neye ihtiyacımı duyduğumu fark ettim, farkında oldum ve bu benim için çok önemli. Benim ihtiyacım olan şey hayatıma güzellik çekmek, üşengeçlik değil, tembellik değil, zafer çekmek, tutku çekmek, mutluluk çekmek ve bolluk çekmek dediği bir süreci var. Bu yüzden zihnini olumsuz düşünceler yerine, karmalar yerine, işte düşmanlarıyla boğuşmak yerine daha pozitif enerjilere yöneltmek, daha pozitif kararlar almaya çalıştığım bir süreçteyim dediği gündemi söz konusu. Bakın içindeki tutkular artık kişinin ama sizle, ama dost gibi görünen düşmanlarla, herkesle bir hesaplaşma vaktinin geldiğini söylüyor. Şu an gündeminde bunlar var. Hesaplaşmalıyım, yüzleşmeliyim. Konuşulması gereken, çözülmesi gereken varsa halledilmesi, varsa üstünde durulması, varsa hesaplaşılması gereken her şeyin hesabı kitabı yapılmalı. Her şeyi artık bir noktaya oturtmak istiyorsak, bir noktada birleşmek istiyorsak ve bu nokta bizim yüzümüzü güldürsün istiyorsak bir şeyleri örtbas etmeyeceğiz.
Bir şeyleri kenara atmayacağız. Yani artık bir şeylerde tembellik ve üşengeçlik yapmayacağız. Sorumluluklar ele alınacak, hesaplaşmalar yapılacak, özür dilenecekse özür dilenecek, hatalar telafi edilecekse hatalar telafi edilecek. Bu her ikimiz, hatta bu etrafımdaki herkes için de geçerli. Ben herkesle hesaplaşmaya, helalleşmeye ve hayatımdaki bütün karmaları hayatıma çektiğim bu insanlardan kaynaklı veya benim zihnimden kaynaklı bütün olumsuz ve negatif enerjileri artık bir noktada geri plana bırakmak istiyorum. Bunlar çünkü bende mutsuzluk bırakıyor. Hani mutlu musun diye soruyorsun ya, bende mutsuzluk bırakıyor. Bu negatif enerjileri taşıdıkça insan nasıl mutlu olabilir ki? Atmalıyım, üzerimdeki ölü toprağı atmalıyım, karmalarımı atmalıyım, özür dilemeliyim. Özür dileyenleri affetmeliyim, helalleşmeliyim. Bu bana iyi gelecek dediği süreci söz konusu. Dostlarıyla düşman olduğu bir süreçte olduğu için ayrı düşmek bazen olması gerektiği içindir. O yüzden bunu çok üstelemiyorum. Bu konu üzerine artık çok da durmuyorum. Böyle olması gerekiyormuş. Ayrı düşmemiz gerekiyormuş. Dedikodular etrafımda var. Bana zarar veren insanlar etrafımda var. Yüzüme gülüp arkamdan iş çeviren insanlar var. Bunlara ne gerek var? Ben artık bunları düşünmek istemiyorum. Ben bunlara odaklanmak istemiyorum. Bu konuda bir iyileşmeye, bu konuda bir dönüşüme ve bu konuda bir şifalanmaya ihtiyacım var. Demek ki ayrı düşüyorsam bu insanlar dostum değilmiş. Bu insanlara sırt döndüysem, bu insanlarla arama mesafe koyduysam demek ki bu insanların bana yaptığı yanlışlar varmış ve böyle olması gerekiyormuş. Böyle de oldu. Bundan rahatsız değilim dediği gündemi söz konusu. Bakın şu anda bu aşkın karşılıklı olduğunu düşünüyor. Yani yanmanızda, acıyı iliklerinize kadar hissetmenizde, ağlamanız, üzülmenizde, bazen pes etmeniz, bazen pes etmemenizde her şeyin karşılıklı olduğunu söylüyor. Aşkımız da karşılıklı, çektiğimiz acılar, yanıp kül olduğumuz, küllerimizden yeniden doğduğumuz süreçler de karşılıklı. Ben böyle olduğuna inanıyorum. Ben böyle olduğunu düşünüyorum dediği süreci var. Ve bu yüzden acıyı nasıl yaşadıysak, acının en dibini nasıl yaşadıysak bu aşkın karşılıklı, bu duyguların, içimizde olan bu duyguların bitmeyişi. Biliyorum ki bizi nasıl denir, zirveye taşıyacak. Bizi ileriye taşıyacak. Bizim gerçekten mutlu olmamıza vesile olacak. Hayatımızdaki o kapıyı tekrar açacağız dediği bir süreci var. Mutluluk istiyorum ya, mutlu anlar biriktirmek istiyorum ya. O yüzden kararsızlıkları ve ikilemlikleri bitirmeliyim. Ben hep ikilemlerde kalan bir insandım. Karar vermekte zorlanıyordum. İkilemlerden arınmak şu anda fark ettim ki benim için en doğrusu ve ben kısa sürede yolumu seçmeliyim diyor. Ve bu yolunu seçme mutluluk kapısından geçtiğini söylüyor. Yani Mutlu anlar biriktirebilmek, mutluluk kapısından geçmek, bu mutluluğun size artı katacak her şeyini baştan aşağı inşa etmek istediği, güzelleştirmek istediği süreci söz konusu. Dedik ki karmalar var. Bu karmalardan arındığı bir süreci var. Eğer kişide öfke varsa, öfkesini kontrol edemiyorsa, sürekli fevri davranıyor, sürekli bir öfkeli davranıyor, işte hep böyle bir keskin hükümlü, hep bir sert yargılı, en ufacık bir şeyde büyüten, en ufacık bir şeyde sorun çıkartan, işte problem çıkartan bir yapıdaysa artık diyor öfkemi kontrol etmeyi öğrendim. Zira haksızlığa gösterdiğim öfkeyle içeride bastırdıklarımın öfkesi aynı şeyler değil. Kendime de kızıyorum, etrafımdaki insanlara da gereksiz kızıyorum. Benim öfke problemim var. Benim öfke kontrolünü sağlayamadığım süreçlerim var ve bu benim hayatıma karma çekiyor. Çünkü gereksiz yere kalp kırabiliyorum. Ufacık bir şeyi konuşup anlaşma varken ya da hani ortada bir problem bile yokken öfkelenip sinirlenip kalp kırabiliyorum. Bu da bende karma yaratıyor. Ben kimin canını yakıyorsam evren de benim canımı yakıyor. Bu yüzden bu karmayı bitirmek istiyorsam önce öfkemin kontrolünü de elime almalıyım dediği bir süreç içerisinde. Şimdi bolluğu kucaklamaya başladığı süreçte artık çaresiz bir vaziyetin içerisinde hissettiği konularda bir çıkış yolu arıyorum diyor. Şu anda bunlarla uğraşıyorum. Gündemimi soruyorsun ya, nasılsın, mutlu musun, neler yapıyorsun diyorsun ya, bunlarla uğraşıyorum diyor. Çaresiz bir vaziyetin içerisinde hiç düştün mü? Ben öyle bir vaziyetteyim. Bir çıkış yolu arıyorum. Bunun için öfke kontrolümü yapıyorum. Bunun için ayrı düştüğüm insanlarla öyle olması gerekiyor deyip eyvallah diyorum. Bunun için kimle hesaplaşmam gerekiyorsa bu hesaplaşmayı kabul ediyorum. Bunun için gururumu, egomu bir kenara bırakıyorum. Ve yine bunun için karar vermekte zorlandığım, ikilemlere düştüğüm sürede artık kısa sürede yolumu seçebiliyor. İkilemlikleri hayatımda bitirebiliyorum. Yani hayatımda ciddi ve köklü değişimler yapabiliyorum dediği bir enerjide olduğunu bizlere söylüyor diyebiliriz. Evet, bizler de ne diyoruz o halde? Bize uyanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgili evrene geri iade ettik. Bunlar kolektifte. Sizler özel çalışmalar ve özel bakımlar için WhatsApp numaramız yorumlarda sabitli. Oradan yazarak detaylı bilgiye ulaşmanız mümkündür. Hakkınızda hayırlısı neyse olsun. Buraya kadar dinleyen, videomu beğenen, yorum bırakan bütün gönül dostuma helali hoş olsun. Buradaki tüm güzellikler sizleri bulsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.